Usta T V ekranlarından herkese merhaba. Ben Tümer Ferhatoğlu. Avcumun içine sığacak kadar küçük, dünyalara yetecek kadar büyük bir ürünün tanıtımını yapmaya geldim.
Kaynak mı yapacağız usta, o gözlük neyin nesi?
Yo yo estağfurullah, öyle bir şey yok. Ürünün güzelliği öyle mükemmel ki göz almasın diye şey takayım dedim, gözlük takayım dedim.
Ha, ben de araya kaynak yapacaksın zannettim.
Yo yo, araya kaçan bizi bozar usta, sen devam et, olaya gir hadi. Elimde görmüş olduğunuz cihaz Çinli Dwin firmasının üretmiş olduğu seksen elli bir mimarisiyle mükemmel bir aslında kontrol ve otomasyon cihazı da denebilir.
Nasıl yani, ben hiçbir şey anlamadım. Biraz halkan ya. Halk adam ol.
Ya, ya kardeşim, burada anlaşılmayacak bir şey yok. Bu cihazın içerisinde, yani üzerinde bir L C D ekran, bir dokunmatik panel ve mükemmel bir işlemci var. Bu işlemci sayesinde şu arka tarafındaki input ve output mod, yani giriş ve çıkışlarla mükemmel bir kontrol sağlayabiliyor.
Ustam yani bir bu bir dokunmatik ekranlı otomasyon cihazı mı?
Aynen öyle denebilir. Bununla endüstriyel cihazlar, ne bileyim bir motor kontrolü, klima, kombi gibi cihazların veya ne bileyim medikal cihazların kontrollerini, yani bunda bir sınır yok. Bundaki tek sınır sizin hayal gücünüz. Bununla istediğiniz cihazın kontrolünü yapabilirsiniz. Çünkü biz ya ama böyle olmaz ki, ben bıktım ya.
Ustam bir kere, bir saniye, bir saniye, bir sözünüzü kestim vallahi biz yani şimdi elektrikli cihazların kontrolünü desek olmaz mı?
Evet olur.
Olur, hemen uyar ya.
Bazen reji düzgün noktalara böyle parmağını basıyor. Evet. Ekranın üzerindeki şu koruma filmini bir sökelim de. Of. En sevdiğimiz bölüm. Şimdi cihazın açılma süresi biraz uzun ama üç saniye kadar biz biraz bir enerji <laughs> verip bir görelim.
üç saniye mi?
bir, iki, üç saniye bile bak bizi mahcup etti.
Bizim lamba üç saniyede yanıyor.
Cihazın şöyle dokunmatik ekranına vesairesine bir bakalım. Seçtik, geri geldik, bilmem ne. Şimdi cihazın içerisinde gönderilmiş olan bu yazılım sadece dokunmatik paneli test etmek için gönderilen bir yazılım. Bunun içerisine Ee, internet sitesinden yüklemiş olduğunuz yazılımda kullanarak istediğiniz yazılımı, istediğiniz programı yükleyebilirsiniz. Biraz önce saymış olduğum cihazların tamamını ve daha fazlasını kontrol etmek için bu cihazı kullanabilirsiniz. Şimdi cihazın arkasını bir çevirelim. Enerjiyi de çekelim, bozarız bozarız. Dünyanın parası değil, bir P L C kullanmış olsanız bu cihazdan kat kat daha fazlasını harcayacağınıza emin olabilirsiniz. Zaten bu cihazları kullanmak bu yüzden daha mantıklı.
Ustam arkasında da hiçbir şey yok. Bu ne ya, bomboş.
Ya öyle dememek lazım. Bak şimdi teknoloji geliştikçe böyle şeyler oluyor. Bak burada işlemci var. Aslanlar gibi Dwin firmasının üretmiş olduğu burada çok güzel bir işlemci var. Input output yapmışlar. Hatta buradan devam etmişler. Şurada soketi de var. Buzzer'ı bile var. altı ile otuz altı volt aralığında bu cihazı besleyebiliyorsunuz. Burada D C D C konvertör sayesinde bayağı geniş bir çalışma gerilim var.
Gerilim var.
Evet, şöyle bir enerji verelim tekrar cihaza. Hop, üç saniye demeden açıldı.
Bakın şöyle, of ne kadar güzel akıcı bir şekilde çalışıyor. Şimdi cihazın bütün özelliklerini burada anlatmaya gerek ama
Ustam bir dakika ya. Şimdi zaten anlatmak istesek de tek videoya bunun özelliklerini sığdıramayız. Ama
evet.
bunun çok can alıcı bir özelliğinden bana bahset ya da izleyicilerimize bahset.
Valla şöyle bir şey var. Şimdi can alıcı özelliklerini ben cihazla ilgili anlatmaya çalıştım. Ama firmanın can alıcı bir özelliği var. Hele şu yüzüme bir çek.
Of, hele bir o sıfatını bir çekin. Hele o sıfatı bir göre.
Evet, şu nur yüzlü bir sıfatım bir çek.
Bizim orada sıfat diyorlar sıfata, biliyorsun değil mi?
Evet, evet, sıfat önemli. Şimdi Dwin firmasının şöyle bir güzelliği var. Ar ge yapan şahıs ya da firmalara ücretsiz ürün gönderme gibi bir güzelliği var.
Vay be. Helal olsun adamlara.
Vallahi adamlar Ar ge'yi kesinlikle destekliyor. Ee, bu sitenin içerisinde bir e, orada form var. Formu dolduruyorsunuz. Orada firma bilginiz, işte isim, soyisim, adres onaylanırsa e, ücretsiz ürüne sahip olabiliyorsunuz.
O zaman biz de Ar ge'de kullanalım bunları.
E zaten ücretsiz gönderdi adamlar. Daha ne yapsınlar?
Bizde Ar ge bitmez. Tesla İnovasyon Ar ge A Ş burası.
Hey yavrum be, rahmetli Tesla. Evet, bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarız faydalı olmuştur.
Olmaz mı?
Kanalımıza destek olmak için kanalımıza abone olup videolarımızı beğenip sosyal mecralarda paylaşmayı lütfen unutmayın ve nokta dahi olsa yorumlarınızı bizden esirgemeyin. Bizi izlediğiniz için teşekkürler.
Yorum olur, beğeni olur.
Şöyle yapayım da.
Olur.
Hele sen sus.
Teşekkür ederiz.
Reji sen çok konuşuyorsun. <laughs> Sus şöyle.
Kendinize iyi bakın. Kalın sağlıcakla.
Kalın sağlıcakla.